Merhaba sevgili dostlar. Aracımız Audi A beş. Aracımızın genel durumu, tamponlarında şöyle sıyrıklar meydana gelmiş. Şöyle sağında solunda çizikler, taş izleri mevcut. Şöyle kapımızda derin bir olup çizgi halinde oluşan bir göçük var. Daha önce yapılmış rötuş ama düzgün yapılmamış gördüğünüz gibi. Şöyle kapının ortasında derin bir çizik var. Aracımızın tamponu şöyle taş izleri mevcut hep. Ön kaputu taş izi mevcut. Daha önce rötuş yapılmış, sadece fırçayla yapıldığı için sırıtıyor hepsi. Allah'ın izniyle biz bunları temizleyip düzeltip Yasin kardeşimize teslim edeceğiz.